Arkadaşlar aynı düzlemde bulunan X, Y, Z, T vektörleri şekildeki gibidir. Eşitliklerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi Z, Z, X ve iki T'nin toplamı Y midir? Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Z'nin ucuna X'i ekleyelim. Z nerede? Z arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Z'yi aldık. Hemen ucuna X'i ekliyoruz. X'i ne yaptık? Bunun hemen arkasına ekledik. Sonra eksi artı iki T. iki T bunun iki katını aldık. Ne yaptık? Oklar birbirini takip etti. Sonra başlangıçtan bitişe çizdiğimiz zaman bu bunun toplamı oldu. Bu Y oldu mu? Evet arkadaşlar Y oldu. O zaman birinci ifade doğru. Z'nin iki katı e, T midir? Şöyle bakalım arkadaşlar. Z'nin iki katını alalım. Z'nin iki katı iki birim yukarıya. Çünkü Z bir birim yukarı. O zaman iki Z'yi aldık. Şimdi ucuna hemen T'yi ekleyelim. T nasıl arkadaşlar? Çapraz olacak, olacak şekilde. Evet, başlangıçtan bitişe şurası çiziyoruz. Bu ne oldu arkadaşlar? Bu X oldu mu? Evet, X oldu. Bu da doğru o zaman. Y'nin ucuna eksi üç x. Yani x'i ters ekleyeceğiz. O zaman şöyle ekleyelim arkadaşlar. Y ne tarafa? Y sola doğru şu şekilde üç birim. Ucuna eksi, e, eksi üç x ekleyeceğiz. O zaman eksi üç x arkadaşlar şöyle eksi üç x oluyor. Çünkü e, üç birim aldık. Başlangıçtan bitişe çiziyoruz. Aşağı doğru. Bu ne oldu arkadaşlar? Z'nin tersinin üç katı oldu. O zaman bu ifade yanlış oldu. Cevabımızı bir iki olarak söylemiş oluyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz şöyle. Aynı düzlemde bulunan aynı noktaya uygulanan üç kuvvetin şekildeki gibi verilmiştir. Kuvvetlerin bileşkesi kaç F'tir diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakalım. Önce zıtları bir yok edelim. iki F'ten dört F çıktı. Kaç F kaldı? iki F kaldı. Şimdi burada iki F var. Burada iki F var. Arada kaçı? yüz yirmi. Ne yapıyorduk? Sola doğru iki F varsa, bu tarafa doğru arkadaşlar iki F varsa, bileşke yüz yirmi olduğu zaman neydi arkadaşlar? Bileşke kendisi olmuyordu. O zaman bu bileşke herhangi bir kolun iki katına kendisine eşittir diyeceğiz. Demek ki arkadaşlar burası iki F, burası iki F oldu. Bileşke ne oluyor? Kendisi oluyor. Cevabımızı Ceyhan olarak söylemiş oluyoruz. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Aynı düzlemde bulunan A, B, C, D, E vektörü şekildeki gibidir. Buna göre hangi vektörün yönü ters çevirirse bileşke C'ye eşit olur. O zaman arkadaşlar sadece ortadaki kalmasını istiyoruz. Önceki vektörleri inceleyelim. E vektörü B'yi takip ediyor. B de A'yı takip ediyor. D'yi ters çevirirsek ne olur arkadaşlar? O zaman şöyle oldu bakın. Şu şekilde A, B böyle, A şu şekilde. D'yi ters çevirdik ve E de bunu ne yaptı? Takip etti. Birbirini takip edenler sıfır olmuyor muydu? O zaman geriye ne kaldı? C kendisi kaldı. Demek ki D'yi ters çevirmemiz gerekiyor diyoruz.
Evet, geldik dördüncü sorumuza. Aynı düzlemde bulunan dört kuvvetin etkisinde K cismi D doğrultusunda harekete başlıyor. Kuvvetlerden F bir, F iki, F üç şekil birde gibi olduğuna göre dördüncü kuvvet şekil ikide hangisidir? Şimdi arkadaşlar kuvvetleri ucu eklediğiniz zaman D'ye değmesi lazım bileşkenin. O zaman şöyle yapalım. F bir kalsın, hemen bunun ucuna arkadaşlar F ikiyi ne yapıyoruz? Ekliyoruz. F ikinin ucuna hemen bu şekilde yine F üçü ekliyoruz. D'ye değdirmemiz lazım. Şu dört numarayı eklediğimiz zaman arkadaşlar baktığımızda vektörler birbirini takip edip başlangıçtan bitişe, o zaman D çizgi üzerine bir bileşke oluşturduk. O zaman dört numarayı ne yapmamız gerekiyor? Eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, geldik buradaki sorumuza arkadaşlar. Sürtünmesiz yatay düzlemde noktasal L cismine aynı düzlemdeki F bir, F iki kuvvetleri etketinde bileşke sıfır oluyormuş arkadaşlar. Ne demiş bize? F bir, F iki, F üç kuvvetleri olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada soruya dikkat etmemiz lazım. Şimdi açılar hakkında bilgi vermişim, bakalım. Beta açısı alfadan büyüktür. Şimdi beta açısının alfadan büyük olduğunu, beta'ya altmış diyelim arkadaşlar. Alfa'ya da otuz diyelim. İhtimalleri konuşuyoruz şu anda. Şimdi F üç kuvveti arkadaşlar gördüğü açı dikkat etsin en küçük açı. O zaman en küçük açıysa o zaman şimdi küçük açının karşısında büyük kuvvet yok muydu? O zaman F üç arkadaşlar hepsinden büyük olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi o zaman F üç hem F birden büyüktür, F üç hem F ikiden büyüktür. Şimdi burada F bir ile F iki yorumlayabilir miyiz? Şimdi buraya altmış demiştik arkadaşlar. Şuraya otuz demiştik. Şimdi şuradan şöyle uzatırsak. Şimdi burası altmış olursa bu tarafta altmış. O zaman şuraya otuz kalır. Şuraya otuz kalır. O zaman arkadaşlar dikkat ederseniz F iki ile F bir şu F üçün olduğu yani bileşke doğrultusunda eşit uzaklıkta. O zaman bunların eşit olma olasılığı da var arkadaşlar. Onun için bunu ne yapamayacağız? Kesin yorumlayamayacağız. Çünkü bu açı altmış da olabilir, yetmiş de olabilir. Birine büyük, birine, birine yakın, birine uzak da olabilir arkadaşlar. Onun için burada F bir, F iki hakkında yorum yapma şansımız yoktur. Buna göre cevabımızı ne söylemiş oluyoruz? iki ve üç olarak söylemiş oluyoruz. Geldik buradaki sorumuza. Bir dikdörtgen prizma üzerine bulunan kuvvetler şekildeki gibidir. Bu kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Şimdi arkadaşlar şimdi burada tabii üç boyutlu bir sistem. üç boyutlu sistemlerde nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bu buna nasıl arkadaşlar? Zıt. O zaman bunun bileş, bunun o değeri altı oldu. Aşağı altı iki aynı yönde. O zaman aşağı doğru sekiz oldu. Bu tarafa doğru arkadaşlar sekiz oldu. Evet, bu tarafa doğru arkadaşlar altı demiştik. Buraya evet altı yazalım tekrar. O zaman şu ikisinin bileşkesi altı olduğunu burada gördük. Bu ikisinin bileşkesi aşağı doğru sekiz. Bunlar arasında kaç derece? doksan derece var. O zaman altıya sekiz olduğu zaman doksan derecede arkadaşlar Pisagor bağıntısını yaptığımız zaman bileşke ne olur arkadaşlar? on Newton olmuş olur diyoruz.
Evet, geldik diğer sorumuza. iki bin yirmi iki A Y T sorusu. Sürtünmeler önemsemedi ve üstten görünüşü şekilde gibi olan yatay bir zeminde duran bir koliyi Ahmet elleriyle ileri doğru iterken Ali de ip yardımıyla kendine doğru çekmektedir. Ahmet ve Ali aynı anda kuvvet uygulamaya başlarsa şekildeki bir, iki, üç yönlerinden hangisine doğru harekete geçebilir? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahmet ne yapıyor? Bu tarafa doğru itiyor ama Ali ise bu tarafa doğru çekiyor. Şimdi bileşke, şimdi şöyle düşünelim. Şimdi Ahmet'in bu tarafa doğru ittiğini biliyoruz. Ahmet bu tarafa doğru itiyor arkadaşlar. Bu tarafa doğru bir kuvvet itiyor. Ali ise şu tarafa doğru bir kuvveti çekiyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam Ali çok güçlü olsa Ali tarafına gidebilir mi? Sonuçta Ahmet de bir tarafa itiyor. Ali de bir tarafa çekiyor. Onun için bileşke dediğimiz değer bunların arkasında neresinde olur? Arasında bir yerde olur. Bileşke hiçbir zaman birinin üzerinde ne yapamaz? Olamaz. O zaman bir numarayı elemiş oluyoruz. Onun için bunların arasında bir yerde olması lazım. Çünkü bunun ittiği kuvvet bu tarafa, bunun çektiği kuvvet bu tarafa. Bileşke her zaman kuvvetler arasında olur. Onun için iki numarayla üç numara bunun bileşkesi olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik başka bir sorumuza. Aynı düzlem üzerinde bulunan vektörler şekilde gibidir. K L çizgileri paralel olduğuna göre bu kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Yine şöyle yapalım arkadaşlar. Yine üç, dört, beş üçgene yardım alalım. Şimdi bu kuvvetin kolları ayırdığımız zaman bu tarafa bir kolu var. Bir de yukarıya kolu var. otuz yedinin karşısı üçün katları olduğu için altı. Komşu sekiz. O zaman yukarıya doğru bir altı olduğunu biliyoruz. Sola doğru bir sekiz olduğunu biliyoruz. Aşağı doğru ne var arkadaşlar? Burada bir on sekiz birimlik bir kuvvet var. Buradan ayırırsak şöyle arkadaşlar üçgenleri ayırırsak bir üçgen yapıyoruz. Burası dördün katı, otuz yedinin elli üçün karşısı üçün katı ve beşin katı beş. beş K yirmi ise K'mız kaç geldi? dört. Buraya dört yazarsak on altı. Buraya dört yazarsak on iki. O zaman sola doğru arkadaşlar bir on ikilik kuvvetimiz var. Yukarı doğru bir on altılık kuvvetimiz var. Şöyle yapalım. on ikiden sekiz çıktı. O zaman sola doğru dört oldu. on altıdan yirmi ikiden on sekiz çıktı arkadaşlar. Kaç kaldı? Yukarıya doğru dört kaldı. Şimdi yirmi iki, on sekiz, dört. Aradaki açı doksan derece. Bileşkiyi aldığımız zaman köşeleri çizersek doksan derecede kaç katını alıyorduk? Kök iki katını almış oluyorduk. Buna göre bileşkemizi dört kök iki olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenin.